Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a devam ediyoruz. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Ee, en son ne yapmıştık Brawl Stars'ta hiç hatırlamıyorum ama herhalde kupa kasmıştık. Ee, böyle bir etkinlik geldi. Şaka ve şeker etkinliği geldi. Ee, benim de tam mı elli yedi tane şekerim var. Bakın altı tur daha oynarsam yirmi, elli şeker daha kazanıyorum. Ve şaka kutusu açacağız bu bölümde, tamam mı? Bir tane şaka kutusu açacağız. Neyse fazla uzatmadan maça geçelim. Kardeşim de Otis'i oynamayı tercih ediyor. Ben Kit'le oynayacağım tabii ki de. Ee, neyse mi ne? Bakalım haritaya. Ee, yani iyi alırız belki. Belki de alamayız gibime geldi.
Cat's out of the bag.
Neyse. Ama ortak çalışırsak belki alırız gibime geldi. Neyse. Hop Allah. Şu, şu cinsi zor çıktı. Ben yakın atakçıyım.
Crying cat face.
Ee, ben bir kaçayım buradan, tamam mı? Eyvah. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç.
Gotta start running out of lives.
Abi nasıl gördü bu? Sadece rastgele attı. Neyse bir şey olmaz.
Has it really come to this?
Neyse ya, bekleyin ben şu müzik sesini ve filan kısayım da. Ha tamam. Kusura bakma. Niye kusura bakma? Neyse hazır ver. Hadi. O beni duyuyor. Ee, pardon. Ben onu duyuyorum. O da e, o konuşmak istemiyor videoda Defne şu anlık. Yani. Neyse bir şey olmaz. Belki bu maçı da kaybedeceğiz gibime geldi de neyse. Bilerek oyunu bu arada sessiz alıyorum. Daha rahat oluyor videolarda genelde oyunu sessiz almak gibi şeyler. Shelly var ya. Hı hı. Hı hı. Bu adam gerçekten çok zor çıktı. Abi vurma abi ya. Abi vurma. Hadi ben kaçar. <laughs> Çok hızlı kaçtım ha. Ben bir de bunun ultisi var ya. Daryl gibi hızlı doluyor ya. Daryl gibi değil de aslında. Hızlı doluyor ya. Ben bunu bu özelliğini seviyorum işte. Çok hızlı kaçabiliyor işte. Hadi. Hadi. Crow'un üstüne atlayayım mı atlamayayım mı? Atlayayım mı atlamayayım mı? Boş verin. Şuradan bir kaçabilir miyim ben? Oo, atlayamıyorum. Bekleyin bir dakika. Son şans. Ya Shelly'nin üstüne atlayacağım ya da ben buradan da alacağım. Bilmiyorum ama ben buradan kaçmayı tercih ediyorum. Tamam şöyle atlayalım. Tamam kaçtım. Tamam. Bu videoda altın maç oynayabilir miyim? Cidden bilmiyorum ama gerçekten kendimizi zorlarsak bu işi halledebileceğimizi biliyorum tabi. Neyse üç takım var. Hayra mı? Adamın ismi Hayra. Oha ne diyor? <laughs> Tamam hadi hadi. Ben bunun üstüne atlasam Defne'de çok pis bir hasar çıkarsa ne olur?
Oh tamam, Defne'nin üstüne atladım ben. Tamam. Çıkayım ben Defne'nin üstüne. Tamam. Oo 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 Dynamike var. Trunk var. Lanet olsun, lanet olsun. Tamam sen kaç Trunk. İşi, iş yok gibi bir de buraya geliyor ya. Hop şuraya atla. O hayır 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 Shelly geldi. Hop abisi. U hiper şarjı ulti bassaydı gerçekten çok fena kaybederdik maçı. Neyse en azından hesaplaşmaya kaldık ya. Ben ölüyorum neyse. Hadi zehire girdim. Neyse en azından ikinci falan olduk. Kaldı beş maç, tamam mı? Bakalım en az kupalılarla oynayacağız. Defne'nin en az kupalısı yine şey galiba Otis, bakayım. Defne Otis'i yüz on yedi kupaya kadar kasmak zorunda. Neyse hazır verelim. Yani bu bölümde hep Otis'le oynayacak gibi. İyi oyuncu dedi bu arada. Şu anda bana dik dik bakması var ya. Gerçek hayatta. Yani. Bu, vallahi kanala senin hakkında gönderi paylaşırım. Bana öyle dik dik bakma. Neyse ya. Kanala en son gönderi paylaşmışım. Hasta oldum diye arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Ee, bugün video at, atabiliyorum. Yani iki üç tane attım yani kanala. Neyse ben biraz daha iyileşince e, biraz daha video gelecektir yine kanala. Uzun videolar gelecektir. Ben şu anda kısa kısa videolar çekmek istiyorum. Mesela Brawl Stars gibi. Şu, şu Şövalye Doğgu yani bana bir tık kötü geldi gibi de. Siz seviyorsunuzdur ama bana kötü geldi. Ama animasyonları falan gerçekten güzel. Bir tık kötü tasarlanmış ama. Doğu'nun kafası da aynı şey gibi. Komik bir şey, komik bir şey örnek vereceğim de şimdi neyse. Hani şey var ya. O o o abi abi yapma. Abi yapma. Abi <laughs> cidden öldük, bana öyle bakma. Tamam hadi hazır. Tamam. beş tur kaldı. beş tur kaldı, hadi hazır ver. Tamam. Neyse. Bakın aralıksız maç oynayıp şeker kutusu açacağız. Defne açacak mısın sen? Yok açmayacakmış. Onun daha gö- o daha şeker toplayamamış. Konuşacak mı? Konuşmak istiyor musun? Tamam konuş bakayım, ne diyeceğim. Bir şey demiyor, evet, boş boş sadece bakınıyor o kadar. Neyse hadi maça geçelim. Neyse abi şöyle ultiyle bir başlayan. Ne ultisi abi ya? Benim kafayı...
Vuruşla.
Ne?
Vuruşa başlangıç.
Ha, vuruşla başlangıç yaptık. Ha. Sen hani videoda konuşmayacaktın, ne oldu ya? Fikir değişikliğine imza attı. Oo, oo, oo.
Hadi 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 hadi.
Ben o Max'i kesemem, kaç. Eyvah.
Abi abi
Defne'den mistik mistik sesler. Ya lanet olsun ya. Abi ben şöhrete geçtim de illa zorlaşmak zorunda mı? Ben bot gibi bir şeyim yani.
Karakterimi değiştirebilir miyim?
Ee, yok sen otiste kal. Yoksa maç iyice zorlaşır. Bak maç kolay olacak.
Enerji bu arada patlaması bende şu an açık açabilirim.
Şu anda kullanma bence onu. Şu anda hiç kullanma, tamam mı? Hazır ver.
Yedi şeker olacağım senin yüzünden oynamıyorum. Dakika bir ölüyoruz ya.
Hmm, tamam. Aa, bu arada bu etkinlik de gerçekten güzel oldu. Bu arada size bir önerim var. Gerçekten arada sırada bazen şeker kutusu bazen de şaka kutusu alın.
Sen oradan git kır.
Tamam hadi şöyle. Oo, üç vuruşta kırıyormuşum ben.
Ben şaka kutusu çok alıyordum. Abim dedi şeker de al dedi. Şeker kutusu ya.
Evet, birazcık şekere basmanız lazım kutuyu. Çünkü e, bu etkinlik boyunca iki tane verilecek bu kutudan. Yani ba- bayağı bir ödül çıkartabilir.
Abi öldürsene, ne, ne boş boş bak.
Ben ben ama yakıncı vuruyorum ya adamı.
Ya, yakınındasın zaten adamın.
Yok o kadar da yakınında değilim. Ba- bakın bak ben bu kadar vuruyorum. Alanım benim bu kadar. En fazla. Bu kadar da geniş değil yani.
Ben böyle vuruyorum.
O Carl. Hop Allah. Kaçın kaçın kaçın. Abisi kaç. İşte. Tamam çok güzel. Bak Defne bu maç kazandırırım ben bize.
Kazan kazan. Hadi.
Tamam.
Uy.
Ölmezdim bile zaten ulti bastı.
Baba Piro Kadir.
Boş ver. Benim ismimi neden veriyorsun cidden? Zaten be.
Charlos Jadir mi diyecek?
Boş ver. Biz birkaç...
Benim ismimi zaten biliyorlar.
Zaten boş verin ya. Oyuna dönebilir miyiz lütfen?
Evet. Hadi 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 hadi.
Allah'ım adam bir de uzaktan sıkıyor ya.
Hadi.
Kanser yani kanser. Hayır beni öldüremezsin.
Ben de geleyim bak ben. Heh tamam geldim.
Hadi hoşça kal. Kolaydı. Tamam.
Bir dakika.
Tamam yedi yüz tane D P aldık. D P miydi bunun ismi neydi? on ikinci kademeyi alalım.
Şey oynayalım mı?
yüz kredi. Ne? Yok ya ben de o bitti, oynamaya gerek yok. Boş yere oynamış olurum yani.
Ben, ben de oynasak sıkıntı olmaz.
Ama şey oynayabiliriz. Hayalet Dalgıç Rico oynayabiliriz.
Hayalet dalgıç Rico nasıl?
Böyle.
He.
Ben Miko ile oynayacağım valla.
Ben neyle oynayayım?
Hatta Emz'le oynayayım ben ya. Güzel hasar güzel hasar çıkarabilecek karakter al bence.
Ben neyle?
Miko al bence.
Miko, Miko'mu arıyorum. Şu an Miko var ama bende.
Sen, sen kendi hesabında olduğuna emin misin cidden?
Evet, Asya benim hesabımın adı.
Senin ne ara Miko vardı? Neyse Miko al.
Bana çıkıyor. Çoğu, oho çıkalı. Sular, şey, şeytanlar ve melekler de çıktı o bana.
Tamam hadi. Ha bayağı bir oldu.
Eski, eski değil yeni.
Yeni.
Bu Rico'yu mu öldüreceğiz şimdi?
Evet.
Ondan sonra bitti.
Oradaki Miko, Rico'yu öldüreceğiz. Defne, Defne kolaydan başlayıp ben şu an imkansızdayım ama Defne, Defne kolaydan başladığı için şu anda kolaydayız. Neyse beleş, beleş kazanma şeyi alırız en azından. Defne sen ne kaçıyorsun?
E, canım düştü, ne yapayım?
Arada sırada vur kaç, vur kaç yap. Çok fazla top sıkıyor. Top gönderiyor.
Ha tamam, bayılttım bayılttım, gelin gelin. Bayılttım. Vur. Çıkarabildiğin kadar hasar çıkar.
Öldüm ben.
Allah'ım.
Dynamike arkada boş boş bak bakınıyor duvara.
Nasıl bakınıyor?
Evet arkada boş boş bakıyor.
Cidden mi?
Evet cidden. Arkada şu an do öne doğru geliyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
He şimdi vurmaya başladı.
Öldürün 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 öldürün.
Hadi.
Adam çarkı felek. Tamam hiper şarj. Tamam hadi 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 hadi. Hadi ama dostum. Nasıl ölebilirsin ya?
Hadi dostum.
Sen ne diyorsun ya?
Hayır dostum. Hayır. Heh.
Ha tamam, direkt ona nişan al. Ben ben uzaktan vuruyorum. Hadi. Bu arada o ikisini tam da üzerine götürürsen adamı direkt daha fazla hasar çıkarabiliyorsun. Ben öleceğim. Kaç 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 kaç.
Ölme.
Aynı anda ölmeyelim hadi. Kaç.
Aynı anda öleceğiz yoksa.
Adam zorlaştı iyice. Yo bayılmış bayılmış. Tamam. Yine kalkan açtı abi.
Ben öldüm bu sefer.
Tamam. Tamam güzel. Tamam. Abi bir de bu şey ya, Dynamike'ın ultisinden geri de gitmiyor. Hani Dynamike ultisini falan attığında düşman geriye falan atılır ya.
Aa, biz de gittik. İkimiz de gittik. Abi ölme.
Eyvah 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 eyvah.
Ben geleceğim. Ben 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 ben.
Allah'ım takılı kaldı bu sinir şeyden. Vur bir daha vur. iki üç kere bir daha indir. Ölür zaten. Tamam hadi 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 hadi.
Hadi.
Ekrana yemin ederim öyle bir abandım ki. Ekranı kıracaktım neyse. Bir tur daha kazanmış olduk. Aa girmiyor mu kazanmaya? Evet girmiyormuş, lanet olsun. Demre ben bunu oynayamayacağım. Çift oynayalım. Lütfen.
Ama ya.
En azından biraz kupa kasalım.
Kaç tane şekerim var? kırk dört.
elli yedi.
Oy.
Tamam.
Tamam çift. Ben ben hangisi seçmek istiyorum?
Ama hızlı ol birazcık ya. Otis al ya Otis. Cidden çok sıkıntı sıkıntıya girmeyelim.
O dizi beğenmedim ama ya.
Ama çok sıkıntıya gireriz, yapma ya.
Bu arada en sevdiğiniz karakter nedir sizin?
Benim şeyli. Klasik.
Benim
Ama oynanması gerçekten zor. Bu aralar cidden şeyli kullanmıyorum. Haritalarda ya da maçlarda.
e, benim en sevdiğim şey neydi onun ismi?
Tamam başla başla.
Unutuyorum. Colette. Bir de Bonnie. O kadar.
Tamam hadi. Neyse ya şuradan.
Bak Colette.
Ha gözümü kestirdim. Colette dedi çocuk, Colette çıktı.
Git. Git.
Bak bu Genie'nin vuruşlarından var ya hasar almamanız imkansız yani. Ancak adam, adam boşa sıkmadıkça.
Abi. Ay. Bismillah.
Ne diyor?
Anam.
Allah, Angelo Angelo Angelo.
İncil o.
Vurma bana. Allah'ım şu var ya, şu maçlar o kadar uzun sürüyor ki çift maçları. Adamlar sinir etmek üzerine kurulmuş yani.
Adamlar diyor illa videoyu uzatalım. Hadi ama. Ben aradan aradan küçük küçük hasarlar çıkarmaya çalışıyorum ki ölsünler ya. Ya abi yapma ya. Ulti boşa gitti. Of o yakından Allah. Ben bir videoyu durdurayım.
Aa, ben ona şey yapmıştım.
Ee, ben bir videoyu durdurayım. iki üç maç atıp gelelim ya biz. Ne dersin Defne? Hı hı. Ee, arkadaşlar ben geldim de bayağı bir sürdü bu arada. Cidden bayağı bir sürdü ve son oynayacağımız karakter cidden Mina olamaz ya. Son oynayacağımız karakter Mina. Ya boş verin. Son maçımıza da o zaman bir girelim. Defne gitmeye karar verdi. Abi gerçekten çok zor dedi maçlar dedim. Benden bugünlük pes dedim. Tamam, o yüzden son maçı kendimiz halletmemiz lazım. Bakalım ne olacak. Grafiti Stu var. Cidden maçlar bu arada cidden çok zor. Ben bu kadar zor olduğunu hatırlamıyorum yani. Bu, evet zordu da bu kadar zor değildi. Hop sen gel abisi. Kesemem kesemem. Kaç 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 kaç. Tamam, demek ki bunu öldürebilecek tek kişi Charlie ve uzak vurucular bunu öldürebilir. Mina gerçekten çok zor bir karakter de bilmiyorum yani öldürebilir miyim? Yani karşıki takımdakileri kolay bir şekilde öldürebilir miyim? Onu da bilmiyorum tabii ki de. Ben yani Mina Pro'su değilim anlayacağınız. Eyvah. Ne yapacaklarını biliyorum. Spike ulti atacak diye korktum da son anda kaçmayı becerdim, evet. Neyse. Tamam bakın üç takım kalsın hallederiz. Tamam bakın şimdi çalıda bekleyeceğiz, tamam mı, yavaş yavaş. Herkes ölene kadar. Tamam. Bakın şunlar şunlar e, hesaplaşmaya kalacak kişiler yüzde ihtimal. Chester var, Chester var. Kaç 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 kaç. B, B, B mi var? Evet, B vardı. Bakalım nerede o B? Kaç. Ben kaçayım. Bunlar beni görürse yoksa direkt öldürür ki. Ben de ölmek istemiyorum. Yani. Ee, anlamadım gitti ya. Bu maçlar neden bu kadar zor oldu? Yani eşleştirme sistemi o kadar kötü ki Brawl Stars'ta. Yani bu karşıki de benim bu takımıma botlar geliyor. Karşıki takıma gidiyor da morları veriyor. Yani anlamadım gitti ya. Baya zor. Ha tamam, karşıki takım bunlar kalmış. Bakayım kesebilir miyim? Herhalde kesebilirim diye biliyorum. Hadi sen de öl. Hadi. Hadi botluk yapmayayım. Heh tamam, birinci olduk. Güzel. Hadi. elli şekerimizi almayı becerdik ve görev yaparak bir kademe daha aldık diye tahmin ediyorum. Evet, bir kademe daha aldık. Bu kademeden bir tane star drop. Ender yazdı. Şansıma boş verin. Ve şaka kutusunu bir açalım. Hadi güzel bir şey çıkar inşallah.
Abi dokuz yazdı. Bir şey çıkmayacak. Neyse en azından denemiş olduk. Bakalım. İki emoji çıktı. Bir tane de G G yazan tabut sprey çıktı. Neyse en azından bu bölümdeki ufak bir şansımızı denemiş olduk arkadaşlar. Diğerki bölümde de en azından ee, bir şeyler yapmayı planlarız artık. Neyse Mine, video izlediğiniz için teşekkürler. Video like atıp abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.